Bizim sistem neden 15 kat? Ustam hangisi arttı? Hangisi? Link atman lazım. Bunun gibi sistemler. Fiyat güncellenmiştir. Dolara göre fiyat güncellenmişlerdir. Belki de indirimi bitmiştir. O da olabilir. Bu kaç aydır var bu sistemler? Hani yeni çıkınca genellikle ucuz oluyor. 10K arttı, hepsi de arttı. Artmıştır ustam. Yani 10K dediğin şey 300 dolar filan. Yani dolarla eşit seviyede artmıştır. Yani artmamış diyemem, artmıştır. Her şey arttı. Ama tek İtopya. Diğerleri de arttırır abi o zaman. Oğlum arkadaşlar ben İtopya'yla sponsorlu değilim. Niye bana söylüyorsunuz? Bana ne? O zaman değerinden al ustam. Yani ilk önce onlar artmış demek ki. Ellerinde stok bitmiş, o yüzden arttırmışlar. Benim alakam yok İtopya'yla. Hani niye bana <laughs> bunu yakıyorsun? Ya benim alakam yok abi. Hazır sistem yapmıştım. Aa, ustam ben her neredeyse şeyle QP ile de hazır sistem yaptım. Şey İtopya ile de yaptım. Her biriyle yapıyorum. Ben birisine özel yapmıyorum ki. Benim hazır sistemi yediniz bitirdiniz kalmadı. Bu arada chatte biri sormuştu niye kalktı? Yediniz bitirdiniz arkadaşlar çünkü. Anakart kalmamıştı. Yani iki farklı anakart sunduk ya, yemişsiniz. Hiçbir şey kalmamış. O yüzden kalktı. Arkadaşlar yani dolar bayramdan önceden bayramdan sonraya kadar üzerine sadece dolarda değil. Bak 2 haftada olan şeyleri söyleyeyim. Asgari maaş arttı. Faiz arttırıldı. Doların fiyatı 23'ten 26'ya fırladı. Büyük ihtimalle 27'ye gidecek. Tekrar artı dolar baskılanmayacağı söylendi. Yani bunun artmayacak ne artacak arkadaşlar? Şöyle bir şey var. İtopya arttırdıysa sadece ilk İtopya artmıştır. Diğerleri de arttıracaktır. Demek ki almak lazım. Demek ki almak lazım abi. Dolara sallıyorum %20 arttı ama ürün %35 arttı. Her zaman öyle yaparsın. Dolarla doğru orantılı arttırmazsın. Çünkü dolarla doğru orantılı arttırırsan zarar edersin. Doların üzerine koyarak arttırırsın ki bir sonraki ürünü alabil. Çünkü sen o ürünü sattığında ürünü alırken dolar arttığı için sen zarar ediyorsun. Buna baktım ya, bu çok güzel PC. Bunu çok konuştuk. Bu 10 numara PC. Gerçi biraz değişmiş. RAM'ini değiştiririm bunun. O kadar. Bir de 750 watt yaparım şunu. O kadar. Bunu konuşmuştuk. Buna Corsair seçerim açıkçası ben. Biraz arttırıyor fiyatı. Ha, bunun RAM'ler çok düşmüş. Bu biraz değişmiş. Anla ki. Bunda çok daha fazla RAM seçeneği vardı. Çok çok fazla RAM seçeneği vardı. Ya açıkçası ben gönül rahatlığı için bunu arttırırım. Ama arttırmasan da anlarım. Türkiye arkadaşlar artık yani yapabileceğim bir şey yok. SSD'yi de buna kesinlikle geçiririm. SSD MLD'den Kingston'a geçiririm. Hem 1 TB'a geçiyorsun hem MLD almıyorsun. Üzerine de bunu 750 watt yaparım. 650 kaldırır mı? Kaldırır. Sıkıntı yok. 750 şu yüzden yaparım. İlerisi için yaparım.
İlerisi için yaparım. G-Skill ile Kingston arasında ne fark var RAM'lerde? O kadar yok. G-Skill daha iyi. G-Skill en iyi die'lara, hani die dediğimizde içindeki şeylerdeki hani işlem çip gibi düşün. En iyi die'lara sahip firma. Ama Kingston'da alınır. Kingston'da hani fark edebileceğin seviyede değil. Anlayabileceğim seviyede değil. Ya ben böyle yaparım bu PC'yi. Böyle değiştiririm. Böyle değiştirdiğimde de ne kadar oluyor? 32.000 oluyor. Yani 3000 TL arttırıyorum fiyatını. Ama yani ben dediğim gibi böyle elleşirim. Ha, böyle elleşmek zorunda mısın? Hayır açıkçası. Hani bu haliyle de iyi. Bir SSD beni çok kıllandırıyor. Şu yüzden bu ana SSD'ni yapmam. Oyun SSD'mi yapabilirim bunu. Hani oyunları koyduğum bilmem ne yaparım ama işletim sistemi koyacağım mı kullanacağım SSD'yi ML'de almak istemem. Öyle anlatayım. RAM'lerin o kadar bozulacağını düşünmüyorum bu arada. Ama hani oyunlar için ML'de açıkçası çok da umurumda değil. Yani alırım. Gameware'da ekran kartı iyi mi ki? Kötü değil. Yani tabii ki de bir Gigabyte Asus MSI'ın Ventus olmayan serisinin ismi neydi? Chat söyler şimdi. Onun kadar iyi değil açıkçası. Ama yani şey de değil. Hani alınmaz derecede kötü değil bu seviyesi. Bu arada iyi şeyler, termalleri bu arada 4000 serisinde Gameware'ın bayağı iyi. Gaming X değil ya MSI'ın. Supreme de değil. Orada arada bir tane daha var bu adamların MSI'ın. Gaming X olabilir ya. Gaming X büyük ihtimalle, ben yanlış hatırlıyorum. Bayağı şey. Dediğim gibi kötü değil. Ya dediğim gibi 3 sene önce söylesen bok gibi derim. Çünkü tabii ki de eninde sonunda orada şeyin manası olmuyordu. Yani Gigabyte'ı arada 300 TL farklı alabiliyordun. O zaman Gigabyte almak daha mantıklı ama Türkiye'de artık öyle değil. Hani Türkiye'de artık öyle değil. O yüzden elinde sonunda GameWard da kötü bir marka değil. Yani ki kötü kötü değil, hani böyle patlayacak bilmem ne seviyede değil ama yani tercih etmeyeceğim bir şey ama yani. O yüzden hani alınca patlamaz abi bu. Samsung 970 Evo Plus 980 daha iyi mi? 970 Evo Plus daha iyi. 980 çok kötü bir SSD. 980 scam SSD'si bu arada. Sisteme CPU anakartının güncellemesini yapmak istiyorum. DDR5'e geç. Bence zamanı gelmiş. Bence zamanı gelmiş DDR5'in. Ekran kartı yeter. Bir jenerasyon daha bekleyebilirsin bence ekran kartını.
Ya 4060'ı öneremiyorum abi. 4060 16 GB çıkarsa fikrim değişebilir ama 4060 şu anda önerebileceğim bir kart değil. Ya şey gibi hissediyorum. 4080 veya 70'in altı alacaksan geçmemek daha mantıklı gibi hissediyorum. Laptopta farklı. Laptopta şeyler değişiyor da. Ya şöyle sıfır PC alacaksan evet 4060 mantıklı. Yani sıfırdan yayıncı PC falan toplayacaksan 4060 bence kötü kart değil. Veya 4060 diye. 4060 Ti'nin ben kötü olduğunu düşünmüyorum. 4060'ın kötü olduğunu düşünüyorum. O ayrı da. Yani sıfırdan alsam okey. Evet, sıfırdan alacaksam gerçekten şey alınır bence 4060. Ama seninkisi sıfır değil. Sıfır olmadığı için açıkçası şey yaparım ben. Hani ne yaparım? AMD rotasına mı giderim, Intel rotasına mı giderim? Anakartlardan dolayı AMD rotasına gidebilirim ama AMD'nin anakart fiyatlarına bakmam lazım. AMD'nin anakartları ucuzladı mı 4000 serisinde? 5000 var, 7000 serisinde. Evet ya. Ya ben buraya büyük ihtimalle 7000 7600 değil mi? 7606K. Yo, evet. Şey olarak bakıyorum. 7800 X3D'ye çıkartmak mantıklı mı diye düşünüyorum ama değil. Oyun için o kullanmayacaksın ki Yeager sen onu. 7600X alırım abi ben. Yanına da ne alırım biliyor musun? Alınır ya. Şu alınır mesela. Şu alınır. M olmayan. Şu da alınabilir. Şu da alınabilir. Bak bu da kötü değil. Yani böyle bir şey olarak, teorik olarak diyorum. 7700 nasıl? Fiyat farkına değer mi 7700 bilmiyorum ya. Değmez ustam. Çünkü bak şöyle bir şey var. Burada 3K fark var da bu 6K'ya bulunuyor. Bunda 7 9K'ya bulunuyor. Her yine 3K fark var. 3K fiyat farkına 7700 ile 7600 arasında o kadar fark olduğunu düşünmüyorum. Gerçi ekstra iki çekirdek kazanıyorsun. Senin için iyi olabilir. Gerçi. Oyun tarafına aynı da Yeager oyun için yapmıyor sadece. Yeager'ın Premiere sistemi var. Premiere iş konusunda fark eder o ekstra iki çekirdek. 5800 X3 düşünülmez. İş için yapıyor abi. Yani sırf oyun için olsa tabii ki de bence 5800 X3D daha mantıklı olur. Ama iş kısmı da denk şeye girdiği için ya Intel biri niye Intel seçmiyorsun? Tabii o zaman performans önemliyse de Intel'i şu yüzden seçmiyorum abi. Anakartları pahalı. Anakartları sadece pahalı değil. Şimdi Bir sonraki jenerasyonda soket değiştirecek bu adamlar. Ama adamlar soket değiştirecek kesin. Soket değiştireceği için yani şeyi engelleyecek. Çünkü Jaeger mesela yani DDR5'e geçtikten sonra bir sonraki jenerasyonu da yani 7000, yani 8000 9000 olacak büyük ihtimalle. İşte iki sonraki jenerasyona geçebilmeli açıkçası bence. AMD'nin çünkü şey değişti. Hem işlemcileri ucuzladı. İlk çıkışı gibi değil. İlk çıkışında AMD kötüydü. Çünkü hem işlemcileri pahalıydı hem anakartlar inanılmaz pahalıydı. Ve de Intel'e göre güçsüz dediğiniz gibi. Şu anda en azından hem işlemci daha ucuz Intel'e göre, daha sonra aynı fiyatlarda ama anakart çok daha ucuz. Ucuz anakartlar geldi. 7950 oğlum, 7950 çok ekstrem. 76 çift 0 77 çift 0 konuşurken 7950'yi konuşmamızın sebebi var. 77 çift 0 soğutmak çok zor. Yok be ustam. Ha, ama bak arkadaşlar, sizin sıkıntı şu. Şimdi siz soğutmak zor diyorsunuz ama bu cihazlar zaten o sıcaklıklarda çalışmak için tasarlanmış. Hani 95'e çıkmak zaten ürünün yapmak istediği şey. Siz ona mesela derde giriyorsunuz. Abi çok sıcak patlayacak gibi düşünüyorsun da ürünün kendi istediği şey bu zaten. O yüzden çıkıyor. Yanacağı için değil yani, termal ne thermal throttle oluyor ne şey yapıyor. Hani ürünün kendine zarar veriyor. Hani ürünün yazılım, yani yazımı bu zaten. Hani yapmak istediği şey dediğimiz gibi 95'e çıkmak. Ekran kartı farklı. Ekran kartında 80 derecenin üstü yapma abim. Tabi o sıcaklığı normal meselenin olmayacağını söylüyor. E tabi. Yani zaten onun için tasarlanmış. Yani şöyle söyleyeyim, bu işlemcilerin 7000 serisi için optimum ısı 95 zaten. Kendisini 95 dereceye kadar çıkarıyor. Sonra orada hızına bakıyor kendi. Stok falan 7600 kullanıyor, 60 derece. Idle'da bakıyorsun. Idle değil bizim dediğimiz. Çalışırken. Hemen abone olun.